Elime doğdu gül yüzün ah. Kana kana içtim dünümü, yüzüme güldü ilk sözün ah. Yana yana seçtim günümü sen. Yanımdayken o tozlu yollar aşka gider. Ah sen. Sonumuzu yazsan inan dayanamam, ölürüm ben. Ayrılık bize günah, sonunda yansam bırakmam ah. Elime doğdu gül yüzün ah. Kana kana içtim dünümü, yüzüme güldü ilk sözün ah. Yana yana seçtim günümü, gel. Aradı durdu gözlerim ah. Bekledi günler geceler, yalnızdım uyuyamadım. Düğüm düğüm oldu heceler sen.
Özellikle bütün davetli arkadaşlara, misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz.
Yanımdayken o tozlu yollar aşka gider.
Sonuçta bir güzel bir iş için Peygamberimiz Efendimizin kavlini yerine getirmek üzere bu iki genç kardeşimiz, evlatlarımız hayırlısıyla yola çıkmışlar.
Ah sen. Sonumuzu yazsan inan dayanamam, ölürüm ben.
Allah her iki tarafa da hayırlı uğurlu etsin. Hayırlı nesiller türesin. Hepinizi bunları tebrik ediyorum.
Ayrılık bize günah, sonunda yansam bırakmam.
Allah.